Efendim. Alo. Alo. İyi geceler, iyi akşamlar. İyi akşamlar. Yiğit ile görüşeceğiz biz. Evet, buyurun benim. Şimdi kardeşim suç takip merkezinden arıyoruz biz. Şöyle rahat bizimle konuşacağın, sorduğumuz her soruya rahatlıkla cevap vereceğim bir yere geç bakayım. Tamam, bir saniye. Hadi hadi acelemiz var daha 50 kişi arayacağız hadi. Tamam abiciğim bir saniye. Evet abi buyur söyleyin. Konuştuğun telefonun markası modeli nedir? Hiç, hiç. Tamam. Sen bunu bu Çankırı yolunda ayarladın değil mi? Ha? Evet abi buldum. Nereden biliyorsunuz? Bu telefonun sahibi bak e numarasından seni biz aylardır takip ediyoruz. Bu telefonun sahibi öldürüldü kardeşim. Parası pulu ne? her Telefonun sahibi öldürüldü. Abi yapma gözünü seveyim. Nasıl öldürülür ya? Telefonun sahibi öldürüldü. Parası pulu, telefonu her şeyi gasp edilmiş. Biz de Eşinin ısrarı üzerine telefonun e numarasından, faturasından e numarasını aldık takip ediyoruz. Ortaya sen çıkıyorsun. Abi ne yapacağım ben ya? Abisi ne yapacağımı falanı filan yok. Sen anlatacaksın biz yazacağız. Nasıl oldu lan? Abi ben gidiyordum çiçeklerin arasına buldum telefonu aldım. Ben nereden bileyim öldürdüklerini? Ben ne? mi öldürdüm? Vallahi bilmiyorum anlatacaksın anlayacağız. Sen mi öldürdün başkası mı öldürdü yoksa siz mi öldürdünüz? Kaç kişisiniz siz? Kaç kişi buldunuz telefonu? İsim söyle bana. Abi vallahi ben tek buldum telefonu. Oğlum bana yalandan yere yemin etme. Nasıl tek buldun? Tek başına yolda yürüdü. Ben de her gün çiçeklerin, bağların, bahçelerin arasından geçiyorum. Niye ben bir şey bulmuyorum? Ha? Ne bileyim abi. Sen şimdi onu sen bunu sayım... kes sesini. Soruları ben sorarım burada. Ben sana diyorum ki şimdi bana olayı anlat. Ben de buraya ona göre yazacağım. Sen şu an evdesin değil mi? Evdeyim abi. Ama arkadaşlar az sonra ikamet ettiğin evden gelip seni alacaklar. Bununla alakalı bilgin olsun. Ama onlar gelene kadar ben sana birkaç tane daha soru soracağım. Tam abi ne zaman? Ya benim. bırak annem şimdi. Beni ya. Bırak şimdi annen mannen falan filan geç bu işleri. O, onu, ona kalmadan zaten biz gerekeni yapacağız. Ne demek annem gil öldürür? Oldu. Gidelim adamı öldürelim telefonunu alalım. Ondan sonra peşini bırakalım bu işi. Niye? Annem gil beni öldürür. Yok ya. Herkesin annesi var. Benim de annem var. Ben gidip adam öldürüyor muyum? Ya vallahi ben yapmadım. Kim öldürdüyse öldürmüş. Nasıl ben yapmadım oğlum? O zaman bana kimin yaptığını söyle. Sen niye bu telefonu bulup da gelip... ...kardeşim ben telefon buldum şöyle oldu böyle oldu diye anlatmıyorsun. Ben sana söyleyeyim niye yapmadığını. Adamı siz öldürdünüz. Telefonu aldınız. Gelirseniz ortaya çıkacak değil mi? Abi yok vallahi niye ben adamı ya? Oğlum o zaman niye haber vermiyorsun bize? Biz bu telefonu bulduk kardeşim. Alın bu telefon kiminse sahibini bulun diye. İlla biz mi arayıp e, size? Telefon bulmuşsun söylemezsin. Böyle de mevzu üstüne patlar. İsim söyle bana kaç kişisiniz? Abi vallahi ben çekim ben kimseyi öldürmedim adam mı adam? Tamam bu telefonun sahibini nereden tanıyorsun sen? Tanımıyorum abi nereden bileyim kadın mı erkek mi? Nasıl tanımıyorsun? Nereden biliyorsun? Nasıl tanımıyorsun? Sence kadın mı erkek mi hangisi? Ne bileyim abi bilmem. Osman adında bir adam bu telefonun sahibi. Tamam mı? Allah. Abi ben nereden bileyim ya? Kim öldürdüyse öldürmüş adamı atmış köşeye telefonu. Selam. Tam ne zaman buldun bu telefonu tam? Abi geçen yaz buldum ben. Geçen yaz buldun. Yazık günah adamın cesedi koktu. Sen hala getirip bu telefonu teslim etmiyorsun be. Hala getirip... Abi. Oğlum tamam telefonu buldun. Hadi bu tamam sıkıntı değil. Tamam diyelim ki adamı sen öldürmedin. Ki bence sen öldürdün. Ama diyelim ki sen öldürmedin. Niye getirip telefonu teslim etmiyorsun kardeşim ben telefon buldum diye? He? Abi nereden bileyim vallahi billahi bilmiyorum ya öyle vallahi billahi lafı bu yeminle falan olacak işler değil bunlar olayı olay gününü bana anlat olay günü sabah evden mi evden mi çıktın nereden çıktın sabah abi dayınlarla birlikte çıktık ben Tamam, tamam, bir dakika ya? bir dakika dur şimdi bir dakika dur şimdi bir de işin içine dayın girdi demin tekdin şimdi dayın girdi dayın adı ne Osman dayın adı da Osman evet hayırdır bu dayınla bir alakalı mı Ölen adamın adı da Osman ben iyice kıllanmaya başladım şimdi. Yok. Abi nereden bileyim ben ya? Dur, evet, dur. Evet. Dayısının adı Osman. Nerede oturuyor bu dayın? Abi Çankırı'da oturuyor. Tamam, şunun bir dayısına da ulaşın. Şurada var bilgileri. Şunun bir dayısına da ulaşın bakayım. Kimmiş neymiş ne değilmiş. Evet dayınla beraber çıktın anlat. Abi geliyorduk Ankara'ya. Vallahi yolda bulduk telefonu ya. Oğlum niye ağlıyorsun? Hem adamı öldüren benim karşımda niye ağlıyorsun? Olayı anlat diyorum abi, ben sana. Nereden? Hayır. Ben Nereden abi ya? Bir dur, bir dur, bir sakin. Bir dakika dur şimdi, bir sakin. Dayınla beraber çıktın. Nereden çıktınız? Abi şu çıktık, Ankara'ya gidiyorduk. Yolda papatya satmak <laughs> için şey bulduk. Nereden bileyim, telefon bulacağımız adam öldüğünü ya? İki tane kazık kadar adamın ne işi var papatyayla? Kimi kabul etmişsin sen? Kes sesini, dur, sus. Sadece sorduklarıma cevap ver. Adam orada büyük bir ihtimalle o çimenlerin kırların üstünde yatıyordu. Telefonu yanındaydı, alırken uyandı. Kestiniz bir taraflarını attınız değil mi adamı? Ha? Yok, ya yok, bırak bu bırak, ben bırak ben bu işleri. Ha bırak bu işleri. Bu işleri bırak. Dayın nerede oğlum senin? Senin dayın nerede? Kaçtı abi. Nerede? Şu an nerede senin dayın? Çankırı'da. Niye kaçtı gitti oraya? Ha? A abi evi orada. Oğulları sevdik orada. <laughs> e var. tamam e o, o, o gü gün senin yanında ne işi vardı o zaman bu adamın? <laughs> adamın? Ha? Ankara ya getiriyor, rahat geliyor. Tamam, olayı bak, doğru düzgün anlat. Sen sadece benim dediklerime tamam de, okey de. Tamam mı kardeşim? Bunlar zaten kayıt ediliyor. Bu senin ifadenmiş gibi olacak. Anladın mı? Tamam abi, tamam. Olay günü dayın Osman'la beraber evden çıktın, değil mi? Evet abi. Tamam, o çiçekliğin yanından geçerken, adamı uyurken gördünüz, değil mi kardeşim? Yok abi. Nasıl yok oğlum? Hayır, abi. öyle bir şey yok. Nasıl oldu o zaman? Bana nasıl olduğunu anlat. Abi bulduk gittik öyle ben nereden bileyim adamın öldüğünü öldüm. Telefonun yanında hiçbir şey yok muydu başka? Yok abi ya bir tek telefon vardı ya. Lan bırak bu işleri adamın 2000 lira da parası varmış cebinde niye yalan söylüyorsun ya? <laughs> Allah ım, Allah biz almadık yemin ediyorum ben bir telefon buldum ya. Tamam ben şimdi geldim, dur bir dakika ben anlatıyorum şimdi sen dayınla beraber çıktın tamam mı? Duydun tamam mu? Abi. Ha, o çiçekleri görmüş olduğunuz yerin orada o adam yatıyordu. Yatıyor muydu adam ayakta mıydı? Abi adam, adam yoktu Oğlum ya. ikisinden birini söyleyeceksin. Ya adam yatıyordu diyeceksin ya ayaktaydı diyeceksin. Benim dediğim eyvallah diyeceksin. Yatıyor muydu ayakta mıydı? Yatıyordu abi. Tamam adam yatıyordu. Telefon yanında mıydı cebinde miydi? İkisinden biri başka bir şey söyleme bana. Ya yanındaydı ya cebinde diyeceksin. Yanındaydı. Tamam telefon yanındaydı. Yavaş yavaş sokuldunuz değil mi? Telefon güzel çünkü değil mi? Evet abi. Tamam. Delikanlıyı yani. kim yaptı sen mi dayın mı? Bak çok önemli delikanlı gibi söyle bana. Ya abi hamle hamle yapmadık ya. ya. bırak bu işleri adam durup dururken mi verdi telefonunu? Madem kendi gönül rızasıyla verdi niye öldürdünüz adama? Ha? Abi valla hamle hamle yapmadık ya. Tamam dedi. Yerde yani. telefon. telefon yerdeydi adam neredeydi? Ha? Adam mı yoktu ya. <laughs> tamam mevzu hallettikten sonra adamı nereye attınız kardeşim? Benim işim bu önemli. Ya abi adamı atmadık biz yere adam da yoktu ya. Nasıl atmadınız? Orada mı bıraktınız? Yok abi ya. Oğlum adam dokuz yerinden bıçaklanmış. Hey. Aman abi yapma gözünü seveyim nasıl bıçaklanmış. Adam dokuz yerinden bıçaklanmış. Onu da tamamen geçtim. Bu dayın nerede seni? Senin dayın niye kaçtı şimdi? Ha? Abi dayın çerkeşte oturuyor, çakırda oturuyor. Oğlan da yanında? Adamın ne günahı var şimdi? Kaç yaşında dayın? 45 yaşında. Tamam bizim çocuklar biraz aşım gelip alacaklar seni. Yanına biraz bir miktar para al tamam mı? Evde kim var şu anda sizin? Annem ve babam var abi ya. İçeride konuşuyorum duymasınlar diye. Tamam annene babana da söyledi ki az sonra arkadaşlar gelip beni alacaklar. Bir süre onların misafir olacağım de. Bana birazcık para verin de. Yanına temiz donatlet atlet al. Çünkü uzun bir süre göremeyeceksin onları tamam mı kardeşim? Ya abi yapmayın gözünü seveyim abi ya. Uzun bir süre göremeyeceksin. En azından ilk mahkemene kadar göremezsin onları. Duydun mu kardeşim benim? Ya öyle yapmayın etmeyin falan bana söylemeyeceksin bu işleri. Bu işleri yapan... Tamam olaydım bu telefonu ya. Beni ilgilendirmiyor öyle. Ya el alemin malı sana yar olur zannediyorsun değil mi? En az bakayım işin ucunda cinayet... De, en az 25 sene yatarsın aslanım. Anladın mı? Ne? En az... En abi ne yaptın? Gençliğimin yarısını sene yatarsın diyorum. Başka da bir şey demiyorum sana. Evdesin değil mi? şu? Bak sakın kaçmaya maçmaya kalkışma. Evde kim varsa onları aldırırım. Duydun mu beni? Yok abi valla evdeyim. Oturuyorum. Duruyorum burada. Tamam. Tamam. Dur bakayım. Başka. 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 Senin adın Yiğit değil mi? Yiğit senin adın değil mi? Evet abi. Tamam. Senin Onur Salantur diye bir arkadaşın var mı? Var abi. O beni aradı. Dedi ki Serdar abi Best Efendi arkadaşım Yiğit'e bir telefon şakası yapar mısın? Dedi ben de onu yaptım ölüyordum gözünü seveyim ne yapıyorsunuz ya ölüyordum ben burada. <gülüyor> <gülüyor> git git ve elini yüzünü yıka dur benim de sinirim bozuldu git ve elini yüzünü yıka bir kendine gel tamam mı? Tamam abi. Öyle öyle bir şey yok. Ölüm ölü falan filan bir şey yok da bak bu sana bir işaret olsun. Bence o telefonu götür ben buldum de ver yani. Tamam mı kardeşim? Tamam abi tamam. Tamam dur sen bir elini yüzünü yıka bak akşam kendini dinlerken güleceksin. Emin ol buna. Artık ne diyeyim yani daha sana? Eğer iznin varsa yayınlıyorum bu şakayı. Yayınlayın abi yayınlayın. İyi peki akşam mutlaka dinle kendini dinle tamam mı kardeşim? Tamam abi. Hadi bak.